Yaptık. Üst yapı yaptık. Sosyal kültürel alanlar yaptık. Yol yaptık, köprü yaptık. Bunun gibi tesisler yaptık. Mersin'in 10 yıllık toplu taşıma araçlarını aldık ve Mersin'in hizmetine soktuk. Bugün de 41 kere maşallah 41 aracı teslim alacağız. 2 yıl önce Mersinlere şu sözü vermiştik. Bizim toplu taşıma araç sayımızı çıkardık. Sizlere modern, çevre dostu, konforlu, her türlü ihtiyacınızı karşılayacak 272 otobüse ihtiyaç var dedik. Ve bunları da alacağımızı söyledik. Bugün o verdiğimiz sözü tutmanın onuruyla, gururuyla Mersinlerin karşısındayız. Bugün burada 7. açılışımızı yapacağız. Nedir 7. açılış? 41 kere maşallah 41 açılış yapacağız. Bundan önce 6 değerli önemli hizmetimizi her alanda, her alanda hizmete aldık. Bugün 7.sini yapıyoruz. Burada sadece son parti otobüs teslimatını almayacağız. Otobüslerimizin özelliklerini Karsan firmamızın değerli CEO'su anlattı. Karsan'a da bu süreçteki bize gösterdikleri katkıdan, anlayıştan dolayı çok teşekkür ediyorum. CEO'muzun nezdinde tüm Karsan emekçilerinin emeğine sağlık, yüreğine sağlık.